Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün sizlere yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört A yüz bir kataloğunu inceleyeceğiz. İlk olarak Toshiba altmış beş inç Ultra H D Smart T V on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Onvo elli beş inç Ultra H D Android on üç Smart L E D T V on iki bin dört yüz doksan dokuz T L. J V C kırk inç Full H D Smart L E D T V yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. J V C otuz iki inç Full H D Smart L E D T V beş bin üç yüz doksan dokuz T L. Go Smart taşınabilir kablosuz hoparlör iki yüz yetmiş dokuz T L. Hiking A kırk beş cep telefonu dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Motor temizleme spreyi beş yüz mililitre elli dört lira elli kuruş. Sprey boya dört yüz mililitre elli T L. S E G altı programlı bulaşık makinesi sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L. S E G on iki kilogram çamaşır makinesi on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. S E G yedi kilogram çamaşır makinesi sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L. S E G L F iki bin sekiz yüz otuz bir buzdolabı sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L. Kiwi mikrodalga fırın iki bin yüz doksan dokuz T L. Kiwi overlock makinesi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kiwi buharlı kırışık düzeltici altı yüz doksan dokuz T L. Hometech elektrikli katlanabilir çelik cezve üç yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin erkek bakım seti beş yüz doksan dokuz T L. Samsung Cyclone süpürge üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Regal dik süpürge dokuz yüz doksan dokuz T L. Kabin boy valiz beş yüz kırk dokuz T L. Orta boy valiz altı yüz kırk dokuz T L. Büyük boy valiz yedi yüz kırk dokuz T L. Makyaj çantası iki yüz kırk dokuz T L. Cem Gusto ezme derin tencere yirmi dört santimetre dört yüz kırk dokuz T L. Cem Gusto ezme tava yirmi altı santim iki yüz yetmiş dokuz T L. Cem Gusto ezme basık tencere yirmi altı santim dört yüz kırk dokuz T L. Emaye sos tavası yüz altmış dokuz T L. Emaye pişir sakla tencere iki yüz on dokuz T L. Emaye çaydanlık takımı beş yüz kırk dokuz T L. Emaye saklama kabı seti üçlü üç yüz doksan dokuz T L. Has cevher kumsal tencere seti altı parça sekiz yüz kırk dokuz T L. Dikdörtgen borcam tepsi yüz seksen dokuz T L. Figürlü matara altı yüz mililitre doksan dokuz elli.
Ayran sürahisi altmış dokuz elli. Desenli cam matara dört yüz elli mililitre otuz beş T L. Stoneware renkli kase ve renkli kupalar kırk iki lira elli kuruş. Cam saklama kabı on bir lira elli kuruş. Renkli cam sprey yağlık elli dokuz lira elli kuruş. Cam süt taşırmaz yirmi yedi lira elli kuruş. Karma sunum tepsisi kırk dokuz lira elli kuruş. Erzak kabı kırk dokuz lira elli kuruş. Saklama kabı yirmi yedi lira elli kuruş. Bölmeli ve sosluklu beslenme kabı kırk dokuz lira elli kuruş. Dondurma kalıbı altılı yirmi dört lira elli kuruş. Ahşap mutfak gereçleri kırk iki lira elli kuruş. Metaltex düzenleyici çeşitleri doksan dokuz lira elli kuruş. Revolt R C beş yüz yirmi beş C C benzinli motosiklet otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. yirmi dokuz jant alüminyum bisiklet beş bin dört yüz doksan dokuz T L. iki kişilik kamp çadırı altı yüz kırk dokuz T L. dört kişilik manuel kamp çadırı yedi yüz doksan dokuz T L. dört kişilik otomatik kamp çadırı bin doksan dokuz T L. Katlanabilir piknik sandalyesi yüz seksen dokuz T L. Lüks katlanabilir piknik sandalyesi üç yüz kırk dokuz T L. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz on beş T L. Çizgili piknik sandalyesi iki yüz on beş T L. Çantalı piknik örtüsü yüz otuz dokuz T L. Kiwi otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L. Kiwi kedi oyuncak tüneli iki toplu yetmiş dokuz lira elli kuruş. Plastik top köpek oyuncağı yirmi dört lira elli kuruş. Vücut spreyi çeşitleri iki yüz mililitre elli dokuz lira elli kuruş. Beauty Girl dudak nemlendirici çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Tint ruj çeşitleri elli dokuz lira elli kuruş. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört A yüz bir kataloğu bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim.